Sevgili Sofra TV ailesi, hepinize yeniden merhabalar. Kış yemeklerin başında gelen bir tadanın bir daha lezzetinden vazgeçemeyeceği muhteşem bir kıymalı karnabahar tarifiyle bugün sizlerleyim. Kıyma ile hem lezzetini hem de doyuruculuğunu arttıran bu muhteşem tarifi ön yargılarınızı bırakarak mutlaka denemelisiniz. Sizler de tencere yemeklerini sevenlerdenseniz kıymalı karnabahar yemeği nasıl yapılır videomu sonuna kadar izleyip sizler de evlerinizde bu muhteşem lezzeti deneyebilirsiniz. Sizi hiç bekletmeden tarifimize geçelim. Tenceremin içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet doğramış olduğum soğanımı ilave ediyorum. Pembeleşen soğanlarımızın üzerine 100 gram orta yağlı dana kıymamızı ilave edelim. Kıymamızı bir iki dakika kavuralım. Kavurmuş olduğumuz kıymamızın üzerine 2 adet ince ince kıymış olduğumuz biberlerimizi ilave edelim. 1,5 yemek kaşığı da domates salçamı ilave ediyorum. Salçamızın kokusu çıkıncaya dek güzelce kavuralım. Daha sonra ayıklayıp sirkeli suda beklettiğimiz karnabaharlarımızı tenceremize ilave edelim. Oldukça pratik bir tencere yemeği arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Karnabaharlarımızı güzelce karıştıralım. Baharat olarak arkadaşlar tuz, karabiber ve pul biber kullanıyorum. Benim kullandığım ölçüler tatlı kaşığı. Tabii ki siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Son olarak karnabaharların hizasına gelecek şekilde sıcak suyumuzu ilave edelim. Güzelce karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp orta ateşte pişirmeye bırakalım. Pişen yemeğimizi kontrol edelim. Gayet güzel pişti. Şöyle çatalla da kontrol etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle hafiften dokunduğum zaman piştiği çok net anlaşılıyor. Yemeğimin altını kapatıp servise hazırlayacağım. Yemeğimizin son hali bu. Gerçekten muhteşem bir lezzet oldu arkadaşlar. Bu kış aylarında mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben yanında pilav hazırladım. Siz dilediğiniz şekilde bunun yanına makarna da çok güzel yakışıyor. Bulgur pilavı da çok güzel yakışıyor. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Farklı lezzetlerde görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın.